Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Şu anda sizlere internet üzerinden satışa başladığımız oyuncaklarımızı tanıtacağız arkadaşlar. Şu görmüş olduklarınız özellikle mesela şundan bahsedeyim size. Örümcek Adam, uçan sensörlü süper kahramanlarımız, dinozorlarımız var, helikopter çeşitlerimiz var, renkleri mevcuttur. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim ben size yakından isterseniz. Bir adet şarj giriş yeri mevcuttur. Şarja taktığımız vakit laptop'tan ya da kendi şarj başlığınızda şarj edebilirsiniz. Şurada açma kapama düğmesi mevcut arkadaşlar. Ürünümüz şu şekilde çalışıyor. Ben sizlere göstereyim. Düğmeyi açtıktan sonra yaklaşık 3 saniye sonra kendi kendine havalanıyor. Şu şekilde. Altında sensör bulunduğu için alttan böyle elinizi getirdiğiniz zaman şarjı az olduğu için büyük ihtimalle fazla kontrol ettiremiyor olabilirim. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle mesela dinozor olan kahramanımızı da uçuralım. Hayvanımız mı diyelim, kahramanımız mı diyelim. Bunun şarjı kalmamış galiba arkadaşlar. Şöyle bir şunu kontrol edelim. Evet. Bunun şarjı gayet iyi. Şu şekilde alttan sensör olduğu için arkadaşlar elinizi altına getirdiğiniz zaman uçuyor kendi kendine. Kontrol ettirebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Tutması, kontrol etmesi çok kolay. Son olarak da arkadaşlar helikopterlerimizi bir uçuralım. Bir de onlara bakalım. Bunlar da aynı şekilde şarjlı ve sensörlü. Gördüğünüz gibi. Dokunmaya gerek yoktur. Belirli bir mesafede sensör gördüğü zaman kendi kendine uçuruyor. Ürünlerin şarjı az olduğu için fazla havalanmıyor olabilir. Şarj ettiğiniz zaman daha güzel kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz internet sitelerinde işte hepsiburada n11, Çiçek Sepeti, PTT AVM gibi yerlerde satışlarımız bulunmaktadır. Ağırlık olarak cep telefonu satışımız var. Atari satışına başlamıştık arkadaşlar. Şu anda da belirli oyuncaklarımız var. Daha sonraki videolarda da göreceksiniz. Farklı farklı çeşitli ürünlerimiz var. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz. Hoşça kalın.